Tekrar birlikteyiz. İlk yarıda 3-1 üstünlüğü var ev sahibi Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısında ama hakikaten çok enteresan bir ilk yarıyı geride bıraktık. Galatasaray 3-0'ı buldu. 3 güzel golle 2 Osimhen, 1 Icardi. Hava muazzamdı ama sonrasında Kasımpaşa oyuna ortak olmak için elinden geleni yaptı. Hiç beklemeden oyuncu değiştirdiler. Fall'la çok güzel bir gol de Kasımpaşa kaydetti. Üstüne üstlük Da Costa'nın kaçırdığı iki pozisyon var. Kötü bir not. İkinci yarıya çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle değişecek. Osimhen'in de bir sakatlığı söz konusu, bir kas çekmesi oldu. Bir 4-5 dakikada Galatasaray sahada 10 kişi kaldı. Tekrar girdi toparlayarak.
Evet.
Yani o tercih de enteresan. İstersen oradan başlayalım sevgili Eren.
Oradan başlayayım. Yani şimdi şöyle bir şey var. Oyuncu eğer çıkıyorsa zaten bir dakika kalmış.
Hı hı.
Yani orada hangi oyuncu yedekse eğer çıkmaya kesin gözüyle bakıyor, hemen alacaksın içeri. Oradasınız. Zaten 2 dakika var.
3-2 olmuştu maç.
3-2 oluyordu orada maç. Ya bu dengeler çok önemli.
İnanılmaz bir topu kaçırdı da.
Sonra tekrar oyuna girdi. Belki ikinci yarıda başlayabilir. Osimhen acayip bir adam yani. Belki o riski etmek istemedi yani orada.
Ben sanmıyorum. Pek öyle gözükmedi bana, bilmiyorum.
Ama evet yani bence de o biraz ağrısı var.
Sen daha tecrübelisin bu konuda ama
Gerek yok zorlamaya çünkü çok maç var. Böyle bir ritmi yakalamışsın. Nazar diyelim yani bunlar olur oyun içerisinde ama çok zorluyor. Çok oralara koşu yapıyor.
süper 2 gol attı.
Yani normal bir adam değil. Şimdi şöyle bir şey yani Galatasaray bilmiyorum yani bu kadar
Ya attığı ilk golde benim kasığım acıdı yani. Ya.
<laughs> ya o, evet ya oradaki
Bu Fantastic Four'da Bay Fantastic Four uzuyor böyle kollar.
uzuyor.
Bacağı uzadı adamın.
<laughs> Uzadı. Zaten normal toplarda da kafaya çıkar gibi ayağını kaldırıyor. Mesela o da çok atletik yani o konuda.
İnanılmaz yani.
Ya oyun aslında 15 dakikası başlangıçta belki Kasımpaşa oyunu biraz 20 de diyeyim kitlemiş gibi gözükse de şimdi şöyle bir şey var.
Hatta 20 bence gole kadar.
Şimdi kadroyu görünce şimdi sen aslında yayının önce de söyledim. Şimdi Osimhen Icardi deyince rakip çıkmaya şey yapmıyor. Farkındaysan attıkları top devamlı ya Muslera'ya geldi.
Ama pas tercih etmediler yani.
Hiç çıkmadılar. Etmediler.
Evet.
Etseler zaten fark daha farklı olurdu.
Farklı olurdu.
<clears throat> Ona rağmen Galatasaray'ı en azından orada kilitlediler. Galatasaray çok üretken olamadı. İşte şey tarafı hep Salah ile Jelert tarafı tam işlemiyor. Orada biraz sıkıntı var. Yani tam daha takım uyum Salah'da yok. Ama belli ki mayası iyi. Yani oyuncu olarak kalitesi iyi. <clears throat> Jelert'ten halen daha tam şeyi alamadım. Yani Çözemedim daha. Tam iyi mi olacak? Bunu aşabilecek mi? Onu zaman gösterecek. Orta sahada Sara yine abi döktürüyor. Yani Kerem Demirbay ile beraber mesela o dediğimiz orada boşluk olur mu olayı Mertens oralara girerek orayı kurtardı. Yani 10-15 dakikadan sonra, 20 dakikadan sonra
Merten.
Icardi hep oraya geldi.
Icardi. Evet.
Mertens'in görevini yaptı. O ayak içi asistlerini yaptı. Bıraktı. Evet. Bir tane Salah'ı bıraktı, götüremedi. Galatasaray orada oyunu çözdü. Icardi ile çözdü aslında baktığında.
Açtı.
Açtı. Evet. Açtı orayı. Jakobs tarafı zaten işliyor. Kasımpaşa bir şeyi doğru yaptı. Hep Nelson tarafına attı topu farkındaysan. Orayı yani Abdülkerim'i kapattı. Nelson'dan oyunu kurmasını istedi Galatasaray. Neden? Nelson bir türlü çünkü o final pasını, o zamanlamasını iyi yapamadı. Yani ileri koşular çok iyiydi. Zamanında çıkarmıyor, geri dönüyor. Bu sefer istediği oldu. Ne zaman ki Abdülkerim oradan bir defa geldi, gol oldu. Bu çok önemli bir şey.
Evet, asist yaptı.
Bak burada golü attıran kim? Stoper Abdülkerim.
Evet.
Topla çıkıyor.
Üçüncü golü söylüyorsun.
Evet. <clears throat> Şimdi diğer büyük takımlarda savunmadan çıkıp da orta yapıp gol attıran bir oyuncu var mı şu an? Mesela o. İşte bu işte savunmadaki oyuncunun topu iyi kullanması çok büyük avantaj artık.
Tabii büyük lüks.
Günümüz futbolda onun için diyoruz. Neden? Evet. Orta sahaya kilitlediler bir bölümde. O zaman işte orada Abdülkerim çıktı. Bir defa gitti Abdülkerim. İlk defa oradan çıktı. Kapatmışlardı. Golü buldu. Ondan sonra zaten oyun çözüldü. Şimdi Osimhen'in o koşularına, Icardi'nin o şeylerini yani tutamazsın. Ya bu oyuncuları tutman çok zor. Ya 4'te 5'te olur. Maç 5-2'de bitebilir.
Ya ikisinin dönüp biri solundan dönüp öbürü sağından dönüp yani ne yapacaksın onu?
4-2'de biter. 6-2'de biter. Duruyor yani bir de <clears throat> nasıl tutacaksın?
Sırtını adamı aldı döndü ikisi de.
Ya Icardi'nin attığı gol yine taçtan top geldi. Bak o Jakobs uzun çok kullanıyor bunu. Bence Galatasaray'ın bu sezonki artılarından biri taç olayı.
Artılarından biri.
Bunu da hep avantaja çevirdiler. Bu çok önemli. Osimhen'le Icardi arkada yakalarsa değişir.
Ama peki 40'tan sonra hava değişti mi değişmedi?
Niye?
Niye? Buyur.
3-0'dan sonra bu Galatasaray'ın diğer maçlarında da oluyor. 2-0'dan falan sonra biraz böyle bırakıyorsun. Futbol işte şakaya gelmiyor.
3-2 girebilirdi soyunma odası.
3-1 oldu. Orada Osimhen çıktı da 3-2 de olabilirdi.
Evet.
Yani buradaki işte o detaylar önemli. Ama gollü bir maç izleriz. Zevk alıyoruz bu maçtan.
%100.
Yani iki tarafta sonuçta Kasımpaşa da son 5 dakika bir şeyler yaptı.
Eğer ikinci yarı böyle karşılıklı olursa
Kasımpaşa aslında düşünsene baştan topla çıksa veya açılsa biraz neler olacak? 3 oldu hiç bir şey yapmadan. Düşün hiç oyun tarafı zorlamadılar son 5 dakika hariç. Ya 3-0'dan sonra ben sana bir söyleyeyim.
yalnız
Anadolu takımda oynadığında büyük takım sana 3-0 yapmış. Ne oluyor biliyor musun psikolojik olarak? Ben de o maçları oynadım. Daha çok rahatlıyorsun. Zaten maçı kopartamam yani. O zaman işte bir şeyleri zorluyorsun. Yani o zaman pozisyonu buldum.
ama burada bir fark var. Katılacak mısın bilmiyorum sevgili Evren. Eğer sakatlığı yoksa Sakatlığı yoksa Omeru Benuan yaptı hemen. 2'de yaptı onu.
Var, sakatlandı o.
Heh.
Çıktı mecbur.
O da var ama sistemde bir oynadılar. Mesela Hajradinovic daha sola bir oynadılar yani. 2'de oynadılar, 3'ü yediler ayrı. Ama beklemedi yani.
Tabii şu da oluyor.
Hani 3'ü beklemedi.
Evet, beklemedi.
3 geldi.
Doğru yaptı orada veya mecburiyetti bilmiyorum. Ama oyunculara da bir şey diyemiyorum rakibe. Yani orada çıkarsak hoca şeyi de daha kötü olabilir korkusu da var. Yani gidemiyorlar tam anlamıyla. Biraz işte 3-0'dan sonra gitmeye başladılar. Kasımpaşa daha önce gidebilse belki daha da çok pozisyon bulurdu.
Evet.
Ama Galatasaray'ın tam istediği oydu. Galatasaray oyun kilitliyken golü attı.
Evren 3 dakikada 3 pozisyon var. Aytaç vuruyor. Da Costa çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon.
Evet.
Arkasından gol. Bu arada gol çok şık onların da.
Çok güzel gol attı.
Fall süper vurdu topa. Sonra da Hajradinovic, Da Costa yine iyi kontrol edebilse 3-2.
Yine bu pozisyonlar olur. Galatasaray da çok pozisyon buldu. Yani o Yunus'un getirdiği, Icardi'nin pozisyonu, Osimhen'in. Yani artık bundan sonra maç biraz
Orada ne diyorsun? Yunus'un getirdiği orada işte çift santrafor, Icardi, Osimhen orada bir onun da cemeresini çekti değil mi?
yani orada bencillik mi diyeyim yoksa hani şöyle Icardi orada gidiyordu.
Pas sanki arkayaydı.
Ben sonradan açıya baktım. Icardi ben de iki tane atayım dedim. Ya bu, bak bu olabilir. Şimdi iki o atmış, bir o atmış. Ben alayım götürebilirim derdi.
3-0 iken olabilir, evet.
Ama Icardi mesela bırakabilirdi orada. Topun üzerinden atlayabilirdi. Osimhen oraya boş kaleye atacaktı zaten. Yani oyun olarak baktığında evet çift santrafor olayı çok değişken bir şey olmadı Galatasaray'da. Rotasyona baktığın zaman yine oyunda öyle çok şey fark etmedi. Yani rakipteyken top 4-4-2 gibi dizilişi.
Hı hı.
Ama top Galatasaray'a geçtiği zaman Yunus yine Fener Icardi kaybolduğunda bu tarafa Yunus bu sefer son bölümlerde içeri girdi.
2-4-4 gibi. <laughs> O tarafa geldi.
Fenerbahçe maçı gibi göbeğe geçti. Galatasaray oradan rakipleri açıyor bir şekilde. Ama genele baktığında oyun üstünlüğü var. Rakipler çok çekiniyor normal olarak o santraforlara. Şimdi Batshuayi girerse tabii nasıl olur veya Mertens'i mi alır? Icardi'yi ön tarafa koyar. Yani eski sisteme mi döner?
3-1 diye.
Ha, onu bilemem. Ama bence hiç dönmesin.
Bence Batshuayi'yi oynatması. Evet, Mertens'i de dinlendirmesi lazım.
Benim hani şeyim oyun çok iyi gidiyor. Yani hem zevkli geçiyor maç. Çünkü öbür türlü ben de öyle diyorum.
Ben Batshuayi diyorum.
Ben de Batshuayi'nin girmesi gerekir şu an. Girsin o da bir kendine gelsin. Atabiliyorsa atsın. Ama bu taraftan da yine Galatasaray pozisyon verir. Çünkü o rahatlıkta oynuyor. Tabii o riskler var. Şimdi 3-1 sonuçta
Bu oyun biraz Demirbay'ı şey yaptı.
Demirbay tabii şey...
Etkisiz gözüktü yani. Nedenini bilmiyorum ama.
Evet Sara ama bak yani hem geliyor oradan top çıkartıyor.
O da çok iki kişilik oynuyor yani. Evet.
Stoperler arasına geldi mecburen.
Osimhen'i o atmadı mı o terse ya?
At, o at. Öyle böyle bir top değil yani. Yani her geçen günde üstüne koyuyor. Daha sonra ilerleyen dakikalarda değişiklikler olur zaten. 45'te şimdi Osimhen sakatlar. Batshuayi girer. Ama oyunun geneline baktım. Bu rotasyon da çok şey fark etmiyor. Yani Galatasaray bu tempoyla, bu 15-16 oyuncuyla beraber İşte 11 hariç bu işi götürürse iş kolay kolay ligi bırakmazlar. Yani görüntü o.
Benim düşüncem şu, son olarak katılacağını mı bilmiyorum Evren. Yani ben Batshuayi'yi öncelikle kullanacağını düşünüyorum. Mesela eğer skor mecbur etmezse bu maçta Mertens, Barış ve Kaan'ı kullan.
%100.
Davinson da dahil. Bu dördünü hiç oyuna sürmeyi düşünmüyorum.
%100. Yedek kulübesinde gördün mü yüzlerini Barış'ı falan? Yorgun abi adam yani. Oyuncu değişecek oradan. Osimhen çıktı, hiç şey yapmak istemiyor.
Yani mesela Metehan'ı, Nelson, Metehan yapabilir sonlara doğru. Efe'yi atabilir.
Torreira'yı kesin alır bence.
Berkan'ı kesin oynatır.
Berkan girer, Torreira girebilir benim düşüncem ama
Kesin oynatır. Ha, Torreira'nın bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjisi var ama diğerlerini ben mecbur kalmadıkça kullanmaz diyorum.
ya belki bir 20 dakika falan.
Eğer skor mesela 3-2 olsa kafalarda bir soru işareti olurdu yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu ikinci yarı başka olurdu o zaman.
İlk 15 dakika biraz 20 dakika böyle kısır geçti dedim. Acaba bu oyun kilitledi çünkü Kasımpaşa. Acaba dedim açılmayacak mı?
Hı, bu sistem mi açamıyor acaba, değil mi?
He, açamıyor dedik.
Ama sonra 3 top geldi, 3'ü de gol oldu.
Ama işte burada olayı açan neydi? Stoperler işte, onu demek istiyorum.
Evet, evet.
Yani bu oyunu sadece orta sahayla kenar oyuncuları öndeki adamla açmıyorsun. Bu oyunu açan, bu skora getiren oyuncu Abdülkerim.
Oradan çıkıp ortayı kesti.
Abi adam topla çıkıyor.
Çok güzel kesti bu arada.
Kesmesi de hariç ters top da atıyor. O yön değiştirmelerden bahsettim mesela bu hafta. Bunu Türkiye'de
Yalnız o golü de Osimhen dışında kimse kolay kolay atamazdı, onu da söyleyeyim.
şimdi Sara'nın attığı ters top değil mi?
Tabii tabii, döndü vurdu.
Sara'nın orta yaptığı pozisyon bu taraftan alıp tersi at.
Evet, sağdan solla. Evet.
Bu taraftan da Abdülkerim bunları atıyor genelde. Yön değiştirme kadar önemli bir şey. Türkiye'de şu an bunu en iyi yapan takım Galatasaray. O da stoperin işte Sara'nın şu an aktif ve iyi şeye geçmesi, çıkışa geçmesi, kalitesini göstermesi. Bunları Galatasaray'da fark yaratıyor. Zaten santraforları anlatmıyorum. Yani onlar zaten orada bir şekilde gollerini atarlar.
Tabii Osimhen'e nazar değdi.
Değdi ama normalde goller atmadı adam.
İnşallah sakatlığı çok ciddi değil.
Yani o dönüşler, o vuruşlar.
Evet. Umarız sakatlığı ciddi değildir. Çünkü Perşembe günü yine uefa Avrupa Ligi'nde bir maçı var.
Yok, bence o kadar şey değil ama bir orada bir ağrı var. O adalet şeyi olduğu için dikkat etmek lazım.
Giderken kaldı.
Yani onu zorlamaya gerek yok.
Kaldı. Bence de.
Zaten bu tip oyuncular o riske girmezler.
Son soru, ilk 35 hatta 20 ile 35 arasını mı izleyeceğiz? 35 ile 45 arasını mı izleyeceğiz?
Yani ben 20 ile 35'i tercih ediyorum.
Tercihini sormuyorum. Tahminini soruyorum.
<laughs> Yani tahminim ilk bölümü izlemeyiz ama 20 ile 35 ile 35-45'i görürüz.
Tahminini soruyorum. Evet, evet. Daha arasında bir şey olacak. Ama Galatasaray'ın daha kontrollü oynayacağını düşünüyorum ben.
O da zaten çok gollü maç olur.
Yani Okan Buruk'un suratını gördüm ben son 10 dakikada.
Çünkü 2'yi yeseydin
O zaman işte hava tamamen...
sıkıntı olur. Ya ilk 15-20 dakika yine bir baskıyla başlar Galatasaray. Golü bulduktan sonra bulursa şey olur. Öbür türlü dediğin gibi o değişiklikler olur. Biraz da oyunu tutmaya gider iş.
Çok teşekkürler Evren.
Ben teşekkür ederim.
Her zamanki gibi çok keyifliydi seninle birlikte olmak. Maç sonunda siz Top Bizde ekibi olarak maçı yorumlayacaksınız.
Teşekkür ederim.
Biz de Fırat Hocam'la birlikte karşılaşmanın hakemini Oğuzhan Çakır'ı ve pozisyonları, iki takımın performansını değerlendireceğiz.
Değerlendireceğiz. Kolay gelsin.
Maç sonunda tekrar karşınızda olmak dileğiyle.